Evet arkadaşlar, sizlerle bu hesabı geliştirmeye çalışıyorum bölüm 1. İlk başta yapay zeka bölümünü yapalım. Siz de o sırada beğenip takip etmeyi unutmayın. 150 bin takipçi hedefim var, destek olun. Arkadaşlar yapay zeka bölümünü yaptım ama son etkinlik uzun olduğu için onu sonra yapacağım, inşallah en iyi hesabı yaparız. Şimdi de maçları yapak, orada e-futbol paralarını alalım, gelsin paralar. Şimdi bütün etkinlikleri yaptım, baya uzun oldu, 2 günümü aldı, baya da hediye kasmışız. Buraya normalde şarkı koyardım, CapCut'ta şarkı paralı olmuş, nedir bu halimiz? Şimdi paket açak. Haftanın oyuncularından açak. Kim geliyor bakalım. Ve Inter'in kaptanı oy iyi Kadıköy boğası gibi sevindim, sevdiğim futbolculardan Hakan'a ayıp etmiş ama bir de sizlere sorum, Hakan sizce Fener'e gelir mi, yorumlara yazın, tek tek okuyacağım. Bir de Ronaldinho'lu paketten açak, inşallah gelir Ronaldinho. Bir taktik ve bismillah. Ya Allah Yahudi. Ve başını geldi Konami, annenle akşam yemeğine çıkayım. Ve kim amk? Taktik ve açılım inşallah bu sefer çıkar. Ya Allah Yahudi. Ya Konami. Artık hızlı akşam. Ve yine yaptı yapacağını. Arkadaşlar hesabımı geliştiriyorum, bölüm 2 istiyorsanız 35 beğenide 2 bölümü atacağım, kendinize iyi bakın.